Herkese merhabalar. Türkcan Mobilya ekibinden ben Hamza Türkcan.
Merhabalar, ben Mustafa Türkcan.
Herkese merhabalar.
otuz iki densite soft sünger kullanıyoruz. Gayet rahat. Kilitlendim.
Mustafa Bey, son bir şey soracaktım. Yarın ürünlerim geliyor ama eee,
Ürünümüzde kullanmış olduğumuz keten dokulu kumaşımız sayesinde sı- e, sıcak yaz
Ee, ne diyelim? Çıkıyor.
Konuş artık.
Few moments later. And three weeks later. One eternity later.
Gördüğünüz gibi yanmaz.
Uh.